Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Bugün sizlerle birlikte Gabriel Agreste'in, yani bizim eski Hawkmoth'umuzun 5. sezon finaline kadar en güçlü akumaladığı kişileri sıralayacağız, liste yapacağız. Yani bizim şu ana kadar Gabriel'ın akumaladığı kötülerden bir cacık olmadı. Yani böyle bir yaklaşacakmış gibi oldu ama olmadı yani. Felix sayesinde zaten mucizelerin hepsini almıştı bildiğiniz gibi. Yani ama en yaklaşan, böyle en şanslı tılsımı yenen kötüler falan bu videoda sıralayacağız. Bu soruyu da sizlere sordum toplulukta ve sizlerin cevabı da bu videoyu etkileyecek. Kanalımıza üye olup bize destek sağlayan Mami'ye, Dejeral'a, Rossi'ye, Kasım'a ve Indefinite'a teşekkür ederim. Ve videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. 10.000 aboneye adım adım ilerliyoruz. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Artık bana Argos diyebilirsin.
Listemizin 10. sırasında Ephemeral var. Ephemeral'ı hepiniz 1. sıraya koymuşsunuz ama bence o kadar da abartılacak bir gücü yok. Gücü ise bir mucize kullanıcısının 5 dakika içinde dönüşmesi halinde onu 10 saniyeye indirmesi. Gücü şu anki Uğur Böceği'ne yetmezdi ama gücü o anki Uğur Böceği'ni yenmeye yettiyse o yüzden de listemizin 10. sırasında ona yer bulduk. Listemizin 9. sırasında Parti Bozucu var. Parti Bozucu'nun en büyük özelliği ise adım atılan yerleri görebiliyor. Hatta Uğur Böceği'ni yenmekle kalmamıştı, diğer süper kahramanları da yenmişti. Yani bayağı bir güçlüydü ki Maymun Kral gelene kadar. Bu kadar iyi özelliklere sahip olduğu için 9. sıramıza yer verdik. 8. sıramızda en güçlü kötülerden İfşa var. İfşa'nın gücü 5. sezonda bildiğiniz gibi Gabriel'ın alyansları vardı. Alyansları ele geçirip alyans kullanan insanları kendi kölesi yapıyordu. Hatta bunun sayesinde Gabriel'ı da ifşalamıştı. Gabriel'ın bütün sırlarını ve bütün geçmişini öğrenmişti. Ve bu kadar kötü bir karakter olduğu için onu 8. sıraya koyuyoruz. 7. sıramızda ise Safari var. Safari'nin özelliği ise vurduğu hedefi kaçırmaması. Uğur Böceği'ni vurmuştu ama Kara Kedi'yi vuramamıştı. Adrian'la Natalie'yi az çok tanıdığı için onu yenmiştiler. O yüzden bu zayıflığı onu 7. sıraya koymamıza mal oluyor. Listemizin 6. sırasında Risk var. Risk de Uğur Böceği'ni olsun, Kara Kedi olsun bütün kahramanları risk aldırmıştı. Hatta bu kötü karakter sayesinde Uğur Böceği de mucizelerini kaybetti. O yüzden birçok kişi de bu karakteri yazmış. Listemizde 6. sıraya ekliyoruz. Listemizin 5. sırasında Kraliçe Başkan var. Kraliçe Başkan'da da birçok mucizenin gücü olduğu için şanslı tılsım ve kedi klizimi yok etmişti. Ve Uğur Böceği ile Kara Kedi geri dönüşecekti ki o zaman yetişkin olduklarını anladılar. Ve Kraliçe Başkan'da da birçok mucizenin gücü olduğu için onu 5 numaraya ekliyoruz. Evet, birçoğunuzun yazmış olduğu ve beklemiş olduğu Desperada. Desperada'nın özellikleri ise yakın dövüş ve uzak mesafede müzik aletleriyle düşmanlarını vurabiliyor. Vurduktan sonra da onları çantasına hapsediyor.
Yani mükemmel bir kötü karakter. Ve bunlarla birlikte Kara Kedi ve Uğur Böceği'ni de yenmiş bir karakter. Yani Viperion olmasaydı büyük ihtimalle kaybederlerdi de zaten kaybediyorlardı. O yüzden biz Desperado'ya listemizin 4. sırasında yer verdik. 3. sıramızda Öfkeli Fu var. Öfkeli Fu'nun özellikleri ise kendi broşuna bir not bırakıyor ve o nottaki güç ise gerçekleşiyor. Yani Uğur Böceği'nin şanslı tılsımını görmek gibi birçok özellik elde edebiliyor. Ve bayağı bir güçlü bir kötü karakter. Yani istediği bir özelliği bir broşa yazıp o özelliği sahiplenebiliyor. Yani bu kadar güçlü bir karakteri ilk üçe almak gerçekten doğru bir şey. Bu yüzden biz bu karaktere 3. sıramızda yer veriyoruz. İkinci sıramızda ise Baş Belası var. Baş Belası bildiğiniz gibi Uğur Böceği'ni yenmişti ve küpelerini de almıştı. Özelliği ise kalemini tıklatmasıyla beraber duvarların içinden veya her şeyin içinden geçebiliyor. Gerçekten duvarların içinden geçebilen bir kötüyü ikinci sıraya eklemesek olmazdı. O yüzden de Baş Belası'nı listemizde ikinci sıraya ekliyoruz. Evet, bizim eski Akmot'umuzun akumaladığı en güçlü kişi Beyaz Kedi.
Seni kaybettiğimi sanmıştım. Oo, gitmene çok üzülmüştüm böcüşüm. Bunu dünyaya yapan aşkımızdı Lady.
Beyaz Kedi'nin en güçlü özelliği ise sonsuz yok etme gücü. Ama işte tek bir zaafı vardı, o da Lady'sine aşık olmak. Ve tabii ki de listemizde birinci sıraya girmeyi hak etti. Bence listemiz çok güzel oldu. Peki siz listemiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten böyle bir konsept yapmamız gerekiyordu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.